Geri park etme alanında komisyon üyesi gözlem yapmak üzere usta öğretici de belirlenen yerde beklemek üzere araçtan iner ve müdahalede bulunmadan bekler. Aday park yerine geri geri tek hamlede gidebilmeli ve içeride en fazla iki hamle yaparak aracı kaldırımdan en çok 50 santimetre uzağa park edebilmelidir. Kursiyerin tek hamlede içeri girememesi ve diğer hamle haklarını kullanmamış olması şartıyla içeri girme işleminde ikinci hakkımı kullanmak istiyorum demesi durumunda tekrar aracı park etme işlemine başladığı noktaya getirerek ikinci hakkını kullanabilir.
Ben içeri girme işleminde ikinci hakkımı kullanmak istiyorum.
Kursiyerin park işlemini tamamladım demesinden sonra komisyon değerlendirmesini yapar.
Geri park işlemimi tamamladım.
Kaldırıma ya da konilere çarpması, 50 santimetreden uzağa park etmesi ve tekerlerin çizginin dışına çıkması halinde aday başarısız olur. Aday